Resulullah Efendimiz iki tane felaketi bildiriyor. Tabii çok felaket de var ama iki mühim felaketi. Birinci cehalet sarhoşluğu. Yani İslam'dan habersiz yaşamak. İslam'ın nezaket, zarafet, ukubat, hukuk vesaire haklar, bunlardan bir cahilane olmak. İşte namaz kılıyorum, geliyorum, gidiyorum vesaire şu bu. Yok, İslam çok büyük bir kültürdür. Demek ki birincisi insanı felakete götüren Allah'ın verdiği bu yüce, bu mübarek dini uzakta kalmak, tanıyamamak. Buna Resulullah Efendimiz cehalet sarhoşluğu buyuruyor. Ben biliyorum diyor, bir şey bilmiyor. Cehaletinin farkında değil. Dedikodu ediyor, bilmem ne yapıyor, boş şeylerle meşgul oluyor. İkincisi dünyaya düşkünlük. O kadar dünyaya düşkünlük var ki ahireti unutuyor. Cenab-ı Hak fedakârlık istiyor. Uhud Harbi'nde bir ara Müslümanların bir kısmı Efendimiz burada bu tepeyi muhafaza edin dedi. Düşman mağlup olmuştu. Ganimet ganimet diye koştular. Halbuki efendim ayrılmayın dedi. Tabii orada düşman arkadan girdi, vurdu. Yedi kişi şehit oldu, yedi Müslüman. Öbürleri de ganimet ganimet dedi, koştular, dünyaya koştular. Orada ayette Cenab-ı Hak o gün ahireti isteyenler vardı. O gün dünyayı isteyenler vardı buyuruyor. Zaten kalbi selim de odur. İllâ men atallâhe bi kalbin selim. Dünyayla ahiret karşı karşıya geldiği zaman ahiret tercih etme. Allah rızasını tercih etme. Ama sonra telafi ederim, melafi ederim, şu bu filan yok. De şunu oğlum, kızım yapsın da sonra tövbe eder, mövbe eder vesaire. Geç, bunlar olmaz. Cenab-ı Hak kulundan samimiyet istiyor. Mümin çilelere sabredip tahammül göstererek tezkiye olur. İç alem temizlenir. O kalpte de Cenab-ı Hakk'ın cemali sıfatları tecelli eder. Kalp manevi seviye kazanır. Bu yüzden Cenab-ı Hakk'ın en çok sevdiği kullar hayatta en ağır çilelerle yoğrularak olgunlaşmış kimselerdir. Esad Erbili Hazretleri şöyle diyor: Aşk gülistanının yolunda dikenden korkulmaz. Ben her dikenin üzerine yüzlerce gonca toplarım. Dervişlik bostanında ızdıraptan zevk alırım. Yastığımı dikenden yaparsam rüyamda gülü görürüm. Velhasıl daima bir mümin değişen şartlar altında daima bir sabır halinde olacak. Cenab-ı Hak kendisinin rızasını kazanabilme, salih bir mümin olabilme. Kimlere ait bu? Zihnen, bedenen ve kalben yorulmayı göze alabilenler için. Bak sahabe ta Çin'e gitti, Semerkant'a gitti. Allah'ın verdiği bu İslam nimetini tebliğ için bütün sıkletlere katlandı. Rahat ve konforu terk edebilenler, Derde, tasaya, çileye, yaraya sabır tahammül edebilenler, yeri geldiği zaman dünyevi menfaatlerden feragat edebilenler,